Elif Melek'le Sağlık Zamanı'nda diyet köşesinde şimdi obezitenin neden olduğu bireysel ve toplumsal problemler üzerine biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle e, yaşamın ilk yıllarından itibaren bizi rahatlatan olgunun yemek yemek olduğunu hiç düşündünüz mü? Mesela ağlayan bir bebek önce ne yapar? Annesine verilir. Annesi onu biraz sever, okşar. Sonra da biraz annesinden e, süt almaya başladığında bebeğin rahatlamaya başladığını görürüz. Yani böyle e, ilk rahatlama duygusunun yemeğiyle atıldığını burada görebiliyoruz. Biz ne yapıyoruz aslında? Beslenmeyi bir rahatlama aracı olarak da kullanıyoruz. Fakat bunun aşırı olması, çeşitli psikolojik sorunların olması, çeşitli beslenme bozukluklarının olması, yeme durumunun bozulması akabinde bize ne gibi bir sorunu getiriyor? Duygusal açlığa bağlı obezitelerin gelişmesine sebep oluyor. Bilindiği üzere ülkemizde her on kadından dördü, her on erkekten ikisi obezite problemi yaşıyor ve maalesef modern çağda yaşadığımız için her geçen gün bu oranlar artmaya devam ediyor. Akabinde ne yapıyoruz? Sağlıklı beslenme konularını daha fazla konuşuyoruz. Modern çağa uygun beslenme literatürünü sürekli paylaşmaya çalışıyoruz. Fakat gördüğümüz problemler her geçen gün aslında daha da büyüyor veya adı farklılaşıyor. Burada yola çıkacağımız en büyük şeylerden bir tanesi de farkındalık. Kilo verme süreci için her ne yaparsak yapalım kalıcı, sürdürülebilir ve etkili mekanizmalar kurulmadığı takdirde obezite maalesef kaçınılmaz bir sondur. Peki obezite sadece beden kütle indeksinin otuzun üzerinde olmasıyla mı açıklanır? Hayır, aslında tek olarak bu yeterli değildir. Bununla beraber vücut organlarının visceral ve abdominal yağlanma dediğimiz doku içi yağlanmaların ne kadar fazla katmanlara sahip olduğu da önemli bir bileşendir. Zira karın bölgesindeki yağlanmalar basen bölgesine göre daha fazla hayati önem taşır ve daha fazla kardiyometabolik risk faktörü olarak karşımıza çıkmaktadır. Özellikle tip iki diyabeti, hipertansiyonu, aterosklerozisi olan bazı kişilerde karın bölgesi yağlanmasının daha fazla olduğunu görüyoruz. Bununla beraber obezitenin ruhsal işleyişine baktığımız zaman obez bireylerde e, benlik öz saygısının daha düşük olduğuna yönelik bazı çalışmalar var. Ben bazen şundan bahsediyorum. Kişiler kilo vermek için kendilerine oldukça eziyet ediyorlar ve kendilerine e, kötü davranıyorlar, kötü muamelede bulunuyorlar çünkü kendilerini sevmiyorlar. Oysa ki biz hem klinikte gördüğümüz hem de sosyal hayatta karşılaştığımız birçok kişiye şunu tavsiye ediyoruz. Sizin kilo vermeniz tamamen sağlık açısından önemli. Çünkü obez olduğumuz takdirde veya aşırı beslendiğimiz takdirde Vücut yağlanmasının arttığı takdirde karşımıza çıkan problem düşünce yollarında bile sorunlara neden oluyor. Mesela depresyona daha fazla yakalanmak, daha fazla olumsuz düşünce türetmek de maalesef obezitenin diğer etkilerinden biri. Peki obeziteye sebep olurken aslında ne tür gıdaları seçtiğimizde düşündük mü? Nedir? Daha fast food, daha yoğun enerjili, daha az besleyici, junk food grubuna giren, enerji bakımından yoğun, besleyici özellikleri düşük gıdalar. Bunlarda tabii ki B grubu vitaminleri eksik olacak. Tabii ki demir, D vitamini, kalsiyum eksik olacak ve karşımızda ne göreceğiz? Bir süre sonra artık vitamin, mineral e, dokusunun yenilenmesinin azaldığını göreceğiz. Peki devamında ne olacak? Kısa bir aranın ardından hemen anlatmaya devam edeceğim. Reklamların ardından hemen Elif Melek'le Sağlık Zamanı'nda obezitenin neden olduğu bireysel ve toplumsal problemleri anlatmaya devam ediyoruz. Bireysel problemlerden bir tanesi ne dedik? Junk food tarzı, yani enerji yoğunluğu fazla, besleyici özelliği düşük gıdaların beslenme rutininde fazlasıyla yer alması akabinde düşünce sistemlerini de etkiliyor. Mesela depresyona yatkınlık B grubu vitaminlerinin az tüketilmesiyle ilişkili. Dolayısıyla kaygı bozukluklarının giderilmesinde yine şeker tüketiminin azaltılması önemli bir rol oynuyor. Akabinde kişilerin kilo vermesinin veya sağlıklı beslenmesinin tamamen bu özelliklerin dışında sağlıklı bir beden ağırlığına gelirken sağlıklı çeşitli yolakların gelişmesini desteklediğini söyleyebiliriz. Kendini daha iyi hisseden bir kişi daha sağlıklı düşüncelere sahip olabilir veya anksiyeteyi bir nebze olsun yenmeye başarabilir. İlaçların tedavi mekanizmasının daha etkili olabilmesine destek olabilir. Yani kozmetik görünümden ziyade, güzellik algısından ziyade bizler obezitenin yenilmesini neyden istiyoruz? Daha çok sağlık kaygılarından dolayı istiyoruz. Yapılan bazı çalışmalarda e, organik olmayan hedonik açlıkların ya da e, bazı yemeğe karşı anlamsız isteklerin şundan kaynaklı olduğu görülmüş. E, yapılan analizlerde en çok duygusal açlığın bir maddeye yokken sahip olabilme arzusu veya anne özlemiyle olabileceği gözlenmiş. Yani bir şeye karşı olan stresimizi veya yokluğumuzu beslenmeyle kendimizi yatıştırarak giderebildiğimiz bazı sonuçlar da karşımıza çıkmış. Annenin yokluğunda sakinleştirici ve yatıştırıcı bir e, nesne olarak kullanılan beslenme, yaş ilerledikçe anneden ayrılmayla beraber bir savunma mekanizması haline gelebiliyor. Yani bu noktada aslında istediğimiz şey belki de biraz şefkat, burada da besinlerin şefkatine sığınabiliyoruz.
Bunların haricinde bazı yurt dışında yapılan çalışmalarda çok enteresan sonuçlar olduğunu programın açılışında da bahsetmiştim. Mesela işverenlerin bazı ülkelerde yüzde yirmisi çalışanlarının kilolu olmasını istemediği için onlara iş vermediğini. E tabii ki bu da bireysel bazda çeşitli ekonomik koşullarla birlikte çeşitli benlik duygusunun zarar gördüğünü de ifade edebilir. Diğer yapılan çalışmalar e, kadınlar arasında obez bireylerin benlik duygusunun yüzde elli sekizine daha düşük olduğunu göstermiş. Obezite arttıkça depresyona olan ilgimiz ve depresyona yakalanma riskimiz artarken benlik saygısını da maalesef kaybediyoruz ve bununla beraber bu duygu yoksunluğundan kurtulmak için obeziteden hızlı bir şekilde veya bulunduğumuz beden ağırlığından, görünümden hızlı bir şekilde uzaklaşmaya çalışıyoruz. Bu da akabinde ne gibi sorunlara sebep oluyor? Farklı farklı ürünlerin kullanılması, hızlı ve kolay sonuç alacağınıza inandığınız sağlıksız diyetlerin yapılması mevcutta var olan sağlık durumunu da daha kötü hale getirebilme ihtimalinizi ortaya çıkarıyor. Bununla beraber bazı işte güvenlik şirketlerinin veya işte havayolu firmalarının da e, çalışanlarının kilo aldığında işten çıkarıldığını e, bazı çalışmalar gösteriyor. Tabii bunu ne kadar ülkemizde ne kadar yurt dışında bilemiyoruz ama e, bunlar da yine kişinin sosyal hayatını etkileyen durumlardan bazısı. Fakat e, beslenme ailede öğrenildiği gibi beslenme davranışları da yine ailede gelişen bir durum. Dolayısıyla sağlıklı bir beslenme rutininin oluşturulması ailede başlar. Çocuklarımızı mutlu edebilmek için onları şekerlerle, çikolatalarla veya asitli gazlı içeceklerle oyalamak yerine daha sağlıklı beslenmeyi teşvik ederek bir ödül yasak duygusu zihniyetinden çıkarmamız gerekiyor. Tıbbi maliyetler de tabii ki çok yüksek oluyor bu durumda. Mesela neler yaşıyoruz? İşte e, normal çalışma standartlarımızda emeklilik için belli bir bütçe ayırıyoruz veya sigortamız için belli bir bütçe ayırıyoruz. Fakat e, obez olan kişilerin tıbbi maliyetleri o kadar yüksek oluyor ki çalışma hayatlarını bile kısıtlayabiliyor. Bazı çalışmalarda şunu görüyoruz. Obez olmayan bireylerin yılda maksimum sıfır ila beş gün kadar e, bir izin talep ederken işverenlerinden obez olan bireylerin fazladan on güne kadar e, izin talep ettiklerine yönelik bazı sonuçlar da görülmüş. Akabinde e, emeklilikten önce erken ölümünde maalesef obez bireylerde daha çok karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Yani obezite bireysel bazda uyku apnesi, tip iki diyabet, e, çeşitli metabolik fonksiyonların bozulması ve metabolik sendromların karşımıza çıkması kadar aslında sosyal yaşamımızda da bizi etkiliyor. Her sabah aynaya bakıyoruz, kendimizi beğendiğimiz ve beğenmediğimiz noktalar muhakkak karşımıza çıkıyor. Fakat bizim her zaman dikkate aldığımız şey nedir? Bugün sağlıklı mıyız? Bugün Kendimizi iyi hissetmemiz için birden fazla sebebimiz var mı? Eğer varsa aynadaki görüntüyü lütfen takıntı haline getirmeyin. Bunlar çeşitli psikolojik sorunlarla beraber işte e, bulimia nervosa, anoreksiya nervosa, bigoreksi birçok beslenme bozukluğuyla beraber akabinde sizin yapacağınız yanlış uygulamalarla mide rahatsızlıkları, işte çeşitli kanser türlerinin gelişmesi veya çeşitli e, vitamin mineral eksiklikleri gibi farklı sorunlarla da karşımıza çıkabilir. O yüzden aynadaki görüntünün çözümü aslında çok kolay bir beslenme ve diyetetik mezunu diyetisyen uzmanı danışarak sorunlarınızın üzerinden gelebilirsiniz. Lütfen kısa, etkili, kısa sürede daha fazla sonuç gösterir gibi ibarelerle size uygulanan diyetlerden uzak durun. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Aynada gördüğünüz kişiyle barışık kalın. Hoşça kalın.